Selamlar millet. Nasılsınız, iyi misiniz? Video istediniz. Yeniden video çekiyoruz arkadaşlar. İşler çok güzel gidiyor. Bir sıkıntı yok çok şükür. Ehliyet sürecimizi tamamlıyoruz. Bir yandan da çalışıyoruz. Çocuklarımız okula gidiyor geliyor. Büyük oğlum mesleki eğitime başladı. Mesleki eğitime gidiyor. Bir yandan dil kursunu almaya başladı. Onun işlerini tamamladık. Bir sıkıntı yok. Küçük oğlum zaten okula gidip geliyor. Okulunu çok seviyor. Eşim çalışıyor. O da sağ olsun, Allah razı olsun. Birlikte yürütüyoruz. Bir yandan ehliyet süreçlerimizi tamamlıyoruz eşimle beraber. Bir yandan da çalışıyoruz. Yaptığımız bir şey yok. Onun dışında evimizi <laughs> değiştirmeyi düşünüyoruz. Bir yandan ev arıyoruz. Bir yandan çalışıyoruz. Hayat gayet normal, rutin ilerliyor. Yaptığımız bir şey yok. Hafta sonları bol bol vakit geçiriyoruz, geziyoruz. Çocuklarımızı gezdiriyoruz. Öyle yani. Yaptığımız bir şey yok. Almanya güzel. Gayet hoş bir ülke. Ucuz her şeyden önce. Tabii ucuz olmasının sebebi enflasyonun olmayışı arkadaşlar. Yani enflasyon yoksa her şey yolunda gidiyor. Bir sıkıntı olmuyor. Enflasyonun olmadığı yerde her şey güzel olur. Burada enflasyon canavarı yok. Her şeyden önce yöneten canavar değil. <laughs> Yöneticiler canavar değil. Tabii ki vardır işlerinde ama yani görsel itibarla normal yani. Onun dışında seçim olacak işte. Şubat ayında burada. CDU büyük ihtimalle kazanacak diyorlar. Bilmiyorum, bakalım. Öyle arkadaşlar. Başka bir sıkıntımız yok çok şükür. Siz ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Çalışıyor musunuz? Gelecek olan arkadaşlar. Führerschein Gold'u indirdiniz mi? Türkiye'den gelmeden çalışmaya başladınız mı? Dil öğrenin arkadaşlar. Dil. Dil çok önemli. Almancayı öğrenin. Almancayı öğrenmemezlik etmeyin. Almancayı öğrenmeniz sizin her türlü burada yararınıza. Almancayı ne olursa olsun açın, internetten öğrenin. Bunlar kolay. Yani güzel kanallar var. Bunlara abone olun, üye olun.
Bakın yani ezberleyin. Bunlar sizin burada faydanıza. Çalışın bol bol. Buraya gelmeden ehliyet programlarını indirin. Söylediğim programlardan bol bol test çözün. Test çözmeniz her türlü sizin faydanıza. Geldiğinizde direkt Anmeldung yaptıktan sonra, yani adres kaydınızı yaptırdıktan sonra en azından hemen sınava girebilirsiniz. Bekleme zamanınız olmaz. Çalışırsınız bir yandan da. En azından vakit kaybetmemiş olursunuz. Oturuma birkaç arkadaş oturumu sormuş. Oturum şöyle arkadaşlar, son 3 ay kala evraklarımızı istediler bizden. Ona başvuracağız. O da Nisan'ın sonunda gibi görünüyor. Çünkü tüm evrakları istiyorlar yani. Ehliyet yaptınız mı, yapmadınız mı veya yazılı sınavı geçtiniz mi, geçmediniz mi, ona göre oturum veriyor. Ama büyük ihtimalle yani oturumu uzun verecek, öyle görünüyor. Ehliyeti yaptığımız için uzun verecek yani oturumu. Biz ilk başta 3 ya da 5 sene bekliyoruz. Bir sene değil de. Arkadaşlar kendiniz gelmeye çalışın. Yani danışmanlar biraz bu konularda gerçekten yamyam gibiler. Danışmanlara parçalanmayın. Kendiniz gelmeye çalışın. Kendiniz kendi olanaklarınızla bir şeyleri çözmeye çalışın. Birkaç arkadaşım iş yeriyle alakalı bir şeyler sormuş. İş yerim iyi arkadaşlar. Benim çalışma saatlerim de güzel. Ben akşam saat 7'de falan başlıyorum. İki tane turum var benim. Bir tane uzun tur. Bir hafta uzun tura gidiyorum. Bir hafta kısa tura gidiyorum. 7'de başlıyorum. 3 gibi falan işim bitiyor. Diğer uzun turda ise biraz erken başlıyorum. 5 gibi falan başlıyorum. Sabah 4.30 gibi falan bitiyor. Çünkü sürüş süresini dengelemeniz gerekiyor. Yani çalışma saatinizi 45 saatin üzerine çıkarmamanız gerekiyor burada. Öyle bir sistem var. Aksi takdirde cezaları ağır yani. Bunun yükümlülüğünün altına ne işveren giriyor ne siz giriyorsunuz. Girmeyin de zaten yani. Takonuzu patlatmayın. Takograf burada önemli. İşler güzel arkadaşlar. İşlerde bir sıkıntı yok. Çok şükür çalışıyoruz, koşturuyoruz. Yani tek sıkıntı hasret, özlem yani. Başka bir şey değil. Ha, rahat mıyız? Çok şükür hamdolsun Allah'a rahatız. Allah'ım isteyen herkese nasip etsin. Tabii planlı, programlı bir şekilde ilerlemek lazım. Yani paldır küldür değil de planlı programlı bir şekilde işi yürütmek lazım.
Bir de arkadaşlar tekrar söylüyorum, ailesiyle gelecek olan arkadaşlara söylüyorum. Yani büyük çocuğu olan arkadaşlara, yani şu anda 16 yaş üstüne artık C1 Almanca istiyor Almanya. Bu yasayı soktular. Yani bu ilk Kasım'ın 2023'te çıkan yasada böyle bir şey yoktu ama bunu da şu anda şart koşuyorlar. 16 yaş üstüne, 16 yaş üstü çocuğu olana C1 Almanca istiyor artık. 45 yaş üstü olan abilerime 4427 euro brüt istiyor. Bunu da zaten burada doğru düzgün işveren vermez. 4427 euro brütü. Bunu nasıl ayarlarsınız? Ondan da biraz tüyo vereyim size. Emekliliğiniz varsa İDATA'ya gittiğiniz zaman emekli olduğunuzu gösteren bir belge. Yani aşağı yukarı şu anda 500 euro falan Türkiye'de en kötü emekli aylığı. Kira geliriniz varsa, üzerinize kayıtlı bir daireniz varsa bunu kiraya vermiş gibi gösterebilirsiniz. Biliyorsunuz ki Türkiye'de kiralar bayağı uçuk yani. Onu da 40-45 bin TL olarak gösterip bu aradaki açığı kapatabilirsiniz. Eşinizin dediğim gibi A1 Almanca sertifika olması şart yani. Bunun gerisi ilerisi yok. Bunu kesinlikle istiyor yani eşinizden. O olmazsa ailenize vize çıkmaz. Yani vermiyor, vizeyi vermiyor. Bir şekilde reddediyor yani. Siz de tabii o arada riske giriyorsunuz. Belki siz de red yiyebilirsiniz. Bu olmazsa aile vizesine başvurduğunuz için. Oturuma gelince arkadaşlar nitelikli göçte oturum sıkıntısı olmuyor. Oturumu çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Yani işte Almanya oturum vermiyor. İşte şöyle işte böyle. Buraya kaçak gelenler için bunlar geçerli arkadaşlar. Adam geliyor, kaçak geliyor. Tabii vardır yani, sıkıntısı vardır. Bir şekilde kaçak gelmiştir. Ona bir şey demiyorum. Hani yorum da yapmıyorum. Herkesin kendi sıkıntısı var. Yani mecburdur, gelmek zorundadır, buraya gelmiştir. Bunlara oturum vermiyor arkadaşlar. Yani devletten yardım alıyorsan oturumu alamıyorsun. Sana oturum vermiyor. Ama sen buraya nitelikli geldiysen, devletten herhangi bir yardım almıyorsan, çocuk parası haricinde, çocuk parasını kim olursa olsun alıyor. Yani Anmeldung kaydını yaptırdığın gün gidiyorsun Agentur für Arbeit Familienkasse'ye başvuruyorsun. Familienkasse bundan önce sana bir evrak gönderiyor zaten. O evrakı arkadaşlar iş yeriniz dolduruyor. Yani sözleşmenizin sınırsız olduğunu, kaç saat çalıştığınızı, işte ne zaman geldiğinizi, ne zaman başladığınızı, Anmeldung kaydını yaptırdığınız gün Familienkassa'ya çocuğunuz varsa gidin başvurun. Evrakınızı iş yeriniz doldursun, imzalasın, size versin. Tekrardan götürün bunu, elden verin arkadaşlar. Posta yoluyla verirseniz burada posta yolu kaybolabiliyor yani. Evrakınız kaybolabiliyor. Onu söyleyeyim. Sigorta da aynı şekilde. Yani Almanya'da genelde AOK sigorta, iş yeri AOK sigorta ile anlaşıyor. Yani genelde iş yerleri AOK sigorta ile anlaşıyor. Zaten siz sigortalı olduğunuz anda direkt aileniz de sizden sigortalı oluyor. O sistem Türkiye'ye benziyor yani. Yani çocuklarınız gidip muayene olabiliyor. Tabii bağlı bulunduğunuz belediyeye bağlı bulunduğunuz bir bölgeden doktor bulmanız gerekiyor. Aile hekimi. Aile hekimine toplu olarak gidiyorsunuz. Muayene ediyor sizi komple ama çocuğunuz varsa küçük çocuğunuz kabul etmiyor. Çocuğunuzu çocuk doktoruna yönlendiriyor. Yani aile hekiminiz çocuğunuzu muayene etmiyor arkadaşlar. Muhakkak çocuk doktoru bulmanız gerekiyor oturduğunuz bölgede. Bu da bir gerçek. Yani demek istediklerim bunlar. Gelin arkadaşlar, çalışın. Almanya'nın kapısı çalışan herkese açık. Yeter ki siz istekli olun. Çalışmayı bilin, kendinizi geliştirin. Şükür diyoruz biz her gün. Geldiğimize şükrediyoruz yani. Yani çocuklar için çok iyi oldu. Bizim için de iyi oldu aslında. Yani tren atlıyorsun buradan İsviçre'ye git, Fransa'ya git, İtalya'ya git. Kimse sana karışmıyor çünkü senin elinde kapı gibi vizen var. Oturumlu vizen var yani. Polis seni çevirdiği zaman sana bir şey diyemiyor. Zaten onunla ilgili başıma da bir şey geldi. Geçenlerde eşimle gezmeye gitmiştik. Pasaportum eşimde kaldı. Yolda yürürken beni polisler çevirdi. Tabii anlattık durumu. Dedik ya biz buraya böyle böyle geldik. Çıkardık. İnternetten pasaportumu gösterdim. Vizemin fotoğrafı vardı. Fotoğrafını gösterdim. Neyse polisler de anladılar yani. Tamam dediler, sıkıntı yok. Bıraktılar sağ olsunlar. Pasaportunuzu yanınızdan ayırmayın. Onu söyleyeyim. Pasaportsuz gezmeyin. Sıkıntı yaşarsınız. Öyle arkadaşlar. Biz çalışıyoruz. Koşturuyoruz. Saatlerimiz güzel dediğim gibi. Ailemize vakit ayırabiliyoruz. Tabii bu aralar biraz yoğunluğumuz oldu. Ehliyet süreçleri vesaire ile ilgili. Yani koşturmak lazım, yapmak lazım. Bunlar Almanya'nın istediği prosedürler. Bunları yani göz önünde bulundurmak lazım.
Yani eğer böyle bir niyetiniz varsa Führerschein Gold programı var. Birebir Almanya ile aynı. Çıkan sorular, içindeki sistem aynı. Onu indirin, şimdiden ezberleyin. 1470 tane soru var. Bunları ezberlerseniz geldiğiniz zaman burada babalar gibi sınava girer, cart diye geçersiniz yani. 77 soru veriyor. Hiç takılmadan sınavınızı verirsiniz. Takılmazsınız. Bunlar arkadaşlar, onun dışında bir şey yok. Çalışıyoruz, koşturuyoruz. Allah izin verirse yazın bir Türkiye programımız var. Memleketimize gideceğiz. Onları planlıyoruz. Bu şekilde. Bir sıkıntı yok çok şükür. Radar cezası geldi. 50 euro radar cezası yemişiz. 80'lik yerde 92 ile gidiyormuşuz. Farkında değiliz tabii. Radar cezası yedik. İlk cezamız da geldi yani. Onu da ödedik. Sıkıntı olmadan. Öyle arkadaşlar. Çalışın. Kendinizi geliştirin. Ehliyeti alıp direkt buraya gelmeyin. Orada bir direksiyon tecrübesine hiç değilse birkaç ay direksiyonu ezberleyin. Yapın bunları. Aa, ehliyet aldım geldim, yok. SRC 1, 3, 5 olarak muhakkak yapın. ADR yanıcı madde ehliyetinizi alın. Bunlar burada önemli. Yani adam mesela yüklüyor sana, yanıcılı gidemiyorsun, işe gidemiyorsun. Olmaz. Yaptırın bunları, yaptırın. SRC 1, 3, 5'inizi alın. Burada ADR'nin yani SRC 5'in birebir değişimi var. Birebir değiştirebiliyorsun. Ama şu anda SRC 3 kod 95 yerine geçerli. Kullanıyoruz yani, bir sıkıntı olmuyor. Polis çevirdiği zaman bakıyor, ha diyor tamam, sıkıntı yok. Zaten söylüyorsun. Yeni yapıyorum diyorsun ehliyetlerimi. Adamlar biliyorlar, yasayı biliyorlar yani. Polisler yasayı artık biliyor. Bir sıkıntı olmuyor. Yani siz yok araba süremezsiniz, işte şöyle işte böyle diyenlere bakmayın arkadaşlar. 6 artı 6 ay sizin tır ehliyetiniz burada geçerli. Son kalan 6 ayda da 3,5 ton, şirketinizde 3,5 ton araç varsa onu da sürebiliyorsunuz. O da geçerli. Tabii bu şu anlamına gelmiyor. Ben ya bir sene çalışayım, ehliyetlerimi sonra yaparım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ehliyetlerinizi yapın. Kod 95'inizi çalışırken yapın. Zaten tarzanca bile anlatsan kendini ifade ettikten sonra oluyor yani. Bunları yapın. Kod 95 süreci biraz maliyetli. 2500-2600 euro. Ehliyetten pahalı yani. Ehliyet daha ucuz Kod 95'ten. Kod 95 daha pahalı.
O yüzden yapın yani. Ben Polonya'dan kod 95 aldım. İşte Polonya'dan tako kartım var. Bunlar fıs. Polis seni çevirdiği zaman sana diyor ki kardeşim senin Alman ehliyetin Alman kod 95'in olmak zorunda. Senin ehliyetin Alman ehliyeti, kod 95'in Polonya kod 95'i. Bunu kabul etmiyor. Değiştireceksin kardeşim. Sen buraya diyor yasayla geldin. Bunu diyor değiştireceksin. Bununla diyor araba süremezsin diyor. Vaktin, süren dolduktan sonra arkadaşlar. Yani bu süreniz dolduktan sonradan bahsediyorum. Tabii bu süre içinde ehliyetlerinizi her halükarda yaparsınız. Ailenizle gelin. Yalnız gelmeyin. Bunu söyleyeyim. Aileyle gelin arkadaşlar. Ne olursa olsun ailenizle gelin. Psikolojik bunalıma girersiniz burada. Gerçekten girersiniz. Ailenizle gelin. Tutunacağınız bir dal olsun. Eve gittiğinizde çocuklarınızı görebilin yani. Bunlar çok önemli. Ha, adam vardır ailesini sevmez saymaz, ona bir şey söyleyemiyorum. Ama insan vardır çoluğunu çocuğunu görmeden duramaz. Eşini görmeden duramaz. Ben öyleyim mesela. Ben kafayı yerim yani. Görmeyeyim kafayı yerim. Eşimi çocuklarımı görmeyeyim kafayı yerim. Çünkü Türkiye'de bunun ben sıkıntısını çok çektim. Bir çıkıyordum bir hafta ev yüzü yok. Git baba yat, bas marşa devam. Yat, bas marşa devam. Onun sıkıntısını çok çektim. Allah'a şükürler olsun. Şimdi burada meyvelerini yemeye başladık. Bir de arkadaşlar sözleşme yaparsanız muhakkak ama muhakkak sağlam bir sözleşme yapın. Bunundan dili yanan çok var. Adamı getiriyorlar buraya, çalıştırıyorlar, parasını vermiyorlar. Yani bu, yani aslında şöyle, Türklerle çalışmayın diyorlar ya, bu bir yerde doğru yani. İnsanları getiriyorlar buraya, mağdur ediyorlar, parasını vermiyorlar. Senin burada dava açman, bilmem ne yapman falan filan bunlar fasafiso yani. Adamlar öyle bir punduna uyduruyor ki onu. Aa diyor ben bu adamı bu şekilde getirdim. Şöyle böyle falan filan yapıyorlar ondan sonra. Hiç bu muhabbetlere girmeyin. Sözleşmenizi sağlam yapın. Süresiz sözleşme yapın arkadaşlar. Bir yıllık sözleşme yapmayın. Bakın bunu ben size söyleyeyim. İş yerinizle anlaşma yaparken bir yıllık sözleşme değil, süresiz sözleşme. Süresiz sözleşme sizin burada bütün kapılarınızı açar. Ama süreli sözleşmede sıkıntı yaşarsınız. İş yeriyle sözleşmeniz her zaman süresiz olsun. Süresiz olsun ki başınıza bir şey geldiği zaman, aa bak hemşerim benim elimde sözleşmem var. Avukata verdiğin zaman takır takır paranı alırsın. Ama süreli sözleşmelerde bu geçerli değil arkadaşlar. Bundan çok kazık yiyen, çok canı yanan arkadaşlarım oldu. Yani bu konuda gerçekten sıkıntı çeken insanlar çok var burada. Adam parasını alamıyor, hak ettiğinin yarısını veriyorlar. Allah'a şükürler olsun benim öyle bir sıkıntım yok. Benim param yani ayın birinde ikisinde değil arkadaşlar. 25-26'sında bizim maaşımız yatıyor burada. Yani adam hiç ayın sonunu beklemiyor yani. Daha yaptığı işin hak edişini almadan senin paranı veriyor. Trak diye hesabına yatırıyor. Allah'a şükürler olsun. Herkese öyle bir iş nasip etsin.
Demek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Sorusu olan varsa cevaplarız. Sıkıntı yok. Yardımcı olmaya da çalışırım. Ama abuk subuk mailler atanlar oluyor. İşte şunu anlat, bunu anlat. İşte şöyle yap, böyle yap. Yani adam benden hayat hikayemi anlatmamı istiyor. Hayat hikayemde benim bir şey yok arkadaşlar. Ne yapacaksın sen benim hayat hikayemi? Yani benim hayatım belli. Ev, iş, çocuklarım, eşim. Başka bir şey yok. Yani geçim derdi yani. Türkiye'de geçim derdi olduğu için buraya geldik. Geçim sıkıntısı olduğu için buraya geldik. Yoksa ne işimiz var bizim Almanya'da? Ya güzel bir ülke mi? Güzel bir ülke. Yani ama onun dışında adam bana yazmış, abi bana şunu yapar mısın? Abi bana bunu yapar mısın? Abi şöyle, abi böyle, abi şuradan şu evrak lazım. Buradan ben danışman değilim abi. Danışmanlık da yapmıyorum. Ben sadece anlatıyorum yani böyle yapın, şöyle yapın diye. Danışman değilim. Danışmanlık da yapmıyorum. Ha, bizim iş yerine şoför lazım mı? Lazım. Bu bir gerçek. İş yerimize 45 tane şoför lazım. 45 tane tır şoförü istiyor adam. Kadro açık. Var yani. İhtiyaç var. İhtiyaç yok değil. Ama tabii yani bu işler danışmanların yaptığı gibi 15 bin euro, 20 bin euro bu paralara değil arkadaşlar. Yani bunu burada koşturan adam var. O da sonuçta hakkını almak istiyor yani. 8 bin euro istiyor. 7 bin euro istiyor. Yani bu çalışacağı işin konumuna bağlı tabii. Burada evrak koşturması oluyor, bilmem nesi oluyor. İş sözleşmesi, ıvırı, cartı, curtu, Agentur für Arbeit'ın C formu, ıvırı zıvırı, bunlar hep bu adam tarafından doldurtturuluyor yani. İş yerine veriliyor, iş yeri de kaşeliyor, imzalıyor, senin iş sözleşmeni gönderiyor. Arkadaşlar bir konu daha anlatmak istiyorum. İDATA'ya gidiyorsunuz. İş sözleşmeniz geldi. C formunu kesinlikle eksiksiz doldurtturun. Burada sürücü kursu kaydınız olmadan yani size iş yeri iş sözleşmesini gönderdi. İşte şu kadar şu saat çalışacak dedi. İşte C formunu gönderdi. Seni işte ne kadar kaç saat ehliyet kursuna gideceksin. Ne kadar kaç saat dil kursuna gideceksin. Hepsi o C formunda yazıyor. İşinin tanımı, işte tır şoförü olarak geldiğin vesaire. Bunların hepsi yazıyor evrakta. Ama şöyle bir şey var. İDATA'ya giderken, İDATA'ya gittiniz, sizden İDATA istemiyor bu evrakı ama konsolosluk istiyor arkadaşlar. Artık istiyor yani. Önceden istemiyordu, artık istiyor. Sürücü kursu kaydı belgesi istiyor sizden. Yani sizin burada o kadar saçma bir sistem ki aslında.
Anmeldung olmadan sürücü kursu kaydı yaptıramıyorsun ama konsolosluk diyor ki senin sürücü kursu kaydının olması lazım. Senin sürücü kursu kaydın olmadan sen diyor buraya gelemezsin. Ama Anmeldung yok. Onu da biz ne yapıyoruz? Bizim arkadaşlarımız var burada sürücü kursu. Kaydettiriyoruz. Evrakını gönderiyoruz. Hiç sıkıntısız bir şekilde evraklarını teslim ediyor konsolosluğa. Bir sıkıntı olmuyor, bir problem olmuyor yani. Zam geldi arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Tek geliyorsanız bakın yani bu yeni seneyle 3200 brüt olması gerekiyor arkadaşlar. En az 3200 brütünüzün olması lazım. Bekar geliyorsanız, evli geliyorsanız, evliyseniz eğer bu 3570 euro oldu. 3570'in altını kabul etmiyor Almanya artık. Yani brüt sözleşmeden bahsediyorum. Size gelen iş sözleşmesinde brüt maaşınız yazıyor. Brütünüzü muhakkak istiyor. Geri gelir. Evrakınız geri gelir. Verirsiniz İDATA'ya. İDATA hiçbir şey söylemez. Konsolosluğa gönderir. İDATA da zaten o yönde abuk subuk bir şey. Sana orada hiçbir şey söylemiyor. Sonradan konsolosluk sana dönüş yapıyor. Şu evrakı bir daha gönder diye. Sonra bir daha rezillik yaşarsınız. Arkadaşımız gelecekti mesela. 2920 euro brüt gönderilmiş. Red yedi çocuk. Yani bütün evrakları tamdı. Bütün her şey eksiksizdi. Red geldi. Red yedi yani. İş sözleşmesi yüzünden red yedi. O yüzden dikkat edin. Bu konularda ince eleyip sık dokuyun. Bakın, konuşun. Ne yapacağım? Ben geleceğim oraya, ne kadar tır süreceğim? Bunları iş yerinizde konuşun. Aa bana iş sözleşmesi geldi. Aa, lap lup gelmeyin yani. İş yerinizde konuşun bunları. Ben ne kadar saat çalışacağım? İşte ne süreceğim? Ne iş yapacağım? Tenteli mi kullanacağım? İşte Motorwagen mi kullanacağım? Anhänger mi kullanacağım? Sattel mı kullanacağım? Frigolik mi süreceğim? Bunları muhakkak ama muhakkak sorun iş yerinize. Uzun yol mu çalışacağım? Yani akşam evimde olabileceğim mi, olamayacağım mı? Bunları sorun. Yani bunları muhakkak sorun. Ha bana iş sözleşmesi geldi. Selamun aleyküm. Orada ben iş bulurum. Öyle bir şey yok. Buradan bir yerden çıkıp bir yere giremiyorsun. Orada senin pasaportunda adamın kaşesi var. İş yerinin adı yazıyor yani. Bir sürü uğraşırsın, gidersin yabancılar polisine, adam vermez orada evrakı. Rezil olursun, çıkarsın işin içinden yani. O yüzden bunların hepsini detaylı bir şekilde iş yerinizde konuşun. Aa Almanya ben geleyim, böyle bir şey yapmayın. Eşeğinizi sağlam kazığa bağlayın arkadaşlar. Konuşun, bunları anlatın. Ben geldiğim zaman mağdur olmak istemiyorum. İşte bakın benim çoluğum çocuğum var. İşte ben eşimle ailemle geleceğim. Sonuçta bir şeyler yapacağım.
Bunları konuşun. Cebinizde buraya nakit parasız gelmeyin. Çok sıkıntı çekersiniz. Burada ev tutma süreci farklı. Sen geldin işte evin camında burası kiralık, böyle bir şey yok. 3-5 tane site var. Oradan beğeniyorsun. Almanca form dolduruyorsun. İşte ben bu evi görmek istiyorum diye görüyorsun. Adam seni beğenirse o 100-150 kişinin içinden eliyor. Beğenirse sana veriyor. Onda da senden ya iş yerinin sahibinin kefil olmasını istiyor ya da 3 aylık maaş bordrosu istiyor. Bazıları kefili de kabul etmiyor. Yani bankada teminatlı işte para istiyor, bilmem ne istiyor. Yani ya da şöyle yapın. Gelin buraya, yalnız gelin, aile vizeniz çıksın. Tek kendiniz gelin. 1-2 ay saldırın, çalışın, evinizi tutun, eşinizi çocuğunuzu öyle alın. Ama aile vizenizi elinize alın. Yani çocuklarınız, eşiniz vizeyi aldıktan sonra 2-3 ay sonra da gelebilir. Bunda sıkıntı yok. Ha ne olur? Çocuk parası alamazsın Anmeldung'un olmadığı için. Geriye dönük çocuk parası vermezler yani. O da şöyle geriye dönük çocuk parası. Sen geldin buraya, Anmeldung'un yok, kaydın yok, adres kaydın yok, bir şeyin yok. Mecburen 2 ay, 3 ay boyunca çalışacaksın ki ev tutasın. Ev tuttuktan sonra Anmeldung kaydını yaptırabilesin. Ya bazı iş yerleri küçük ofisi gösteriyor, bir şeyler gösteriyor. Onu hallediyorlar ama çocuğun burada olmadığı için çocuk parası alamıyorsun. Başvurduğun tarihten itibaren geçerli veriyor sana. Geriye dönük vermiyor. Yani senin başvurduğun tarihi esas alıyor. Sen gel buraya 6 ay kayıt yaptırma. 6 ay sonra başvur, sana 6 ay öncesinin parasını vermiyor yani. Bunu söyleyeyim. Alamıyorsun o parayı. Başvurduğun tarihten itibaren geçerli. Tabii sonuçta bu Alman Federal Cumhuriyeti'nin verdiği bir faydalı bir olay yani, sonuçta bu para herkese veriliyor. Siz de alın Anmeldung kaydınızı yaptırdıktan sonra. Soğuk kira, sıcak kira muhabbeti var. Soğuk kirada hiçbir şey yok arkadaşlar içinde. Elektriğini de kendin ödüyorsun, suyunu da kendin ödüyorsun. Doğalgazını, yakıt paranı, ıvırını, zıvırını, her şeyini kendin ödüyorsun. Sıcak kirada bir tek elektriğini kendin ödüyorsun. Doğalgazını da bir yılın dolduğu zaman geriye dönük bakıyor. Fazla yaktıysan fazlasını talep ediyor senden. Az yaktıysan azını talep ediyor. Elektrik de aynı şekilde. Bunu ev sahibi sizden talep eder. Talep edebilir yani. Çok değişik bir sistem var burada. Ev sahiplerini haklı olarak görüyorlar ama yeni seneyle beraber, Ocak'la beraber bu yasa değişti şimdi. Artık kiracının da hakları var. Bu kadar arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Çok şükür çalışıyoruz, koşturuyoruz. Yaptığımız bir şey yok bunun dışında. İşimize gücümüze bakıyoruz. Ailemize vakit ayırmaya çalışıyoruz. Moralimizin bozulduğu zamanlar tabii ki oluyor. Yani ister istemez işin içinden çıkamadığınız durumlar oluyor yani. Olmuyor değil. Birinden yardım almak zorunda kalabiliyorsunuz. Dil konusunda. Dedim ya, dil konusunda ne kadar kendinizi geliştirirseniz o kadar sizin için faydası var.
Bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa cevaplarım. Kendinize iyi bakın. Saygılar diyorum. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim. Auf Wiedersehen.